Toprak grubunun sezgileri en güçlü olan oğlak kadınıyla sevgili ya da evliysen emin ol hiçbir şey saklayamazsın ve kandıramazsın. Zaten onun bu gerçekleri bulması, yüz üstüne çıkartması, yer üstüne çıkartması ya üç ay sürer ya üç hafta. Çıkarttığı zaman da zaten seni yerin dibine sokar. Haricinde asla iflas etmem, batma gibi bir, bir şey söz konusu değildir. İş ortağıysan ya da örnek veriyorum arkadaşınsa ya da sevgilinse arkanı kollar, önünü kollar, senin göremediğin bütün her şeyi didik didik eder. Analitik zekasıyla, ticari zekasıyla senin batmanı engeller. Çünkü o da aynı gemidedir. Haricinde arkadaşlar çok kıskanç ve dişil enerjisi çok yüksektir. Diyeceksiniz ki ya oğlakları tanıyoruz, bunlar biraz dominant. Hayır arkadaşlar, onlar sizi görü, gördüğünüz yüzü. Eşine karşı, partnerine karşı aşırı dişi kadınlar oğlaklar. Sadece dışarıdan biraz ceberrut görünürler. Ama hiç önemi yok. O güven perdesini açtıktan sonra oğlaktan tatlısını bulamazsınız. Evet, bu kadınları sadece kandırmayın, güven verin. E zaten kendinden başkasına çok güvenmez. E, perdelerini sonuna kadar açar, bilginiz olsun. Bir de arkadaşlar inatlaşmayın. Yoğurda siyah diyorsa evet de geç, hiç uğraşma.